Fuara her zamanki gibi elimizden geldiğince e, değişik stratejiler güderek hazırlandık. Nedir bu değişik stratejiler? Herkes Araplar, İranlılar geliyor diye ağır ağır ürünler e, vitrinlerine koydu. Biz de tam tersi sektörde kimsede olmayan hafif ürünleri koyarak, çok yüzde onluk bir kesime hitap eden ürünleri koyarak o yüzde onluk kesimi e, hedef güttük. Bu doğrultuda da epey e, yeni müşteri edindik bu fuarda. İhracatı arttırmak için e, öncelikle şu B iki B fuarlarının birebir B iki B, business to business, yani e, bu tarz fuarlar değil ama en son katıldığımız Miami fuarında olduğu gibi karşımıza direkt e, ciddi alıcıların karşımıza oturduğu fuarların arttırılması taraftarıyım. Böylelikle e, zaman kaybından e, kurtuluyoruz ve direkt e, çok ciddi alıcının bizden taleplerini net bir şekilde öğrenmiş oluyoruz. E, bu fuardan sonra e, sırasıyla önce Vietnam fuarı, ondan sonra e, Cezayir fuarı var. Yeni yıla da hemen hızlı bir şekilde her zamanki gibi İtalya Vicenza fuarı ve ondan sonra Hong Kong fuarıyla devam edeceğiz. Ve ondan sonra da sabırsızlıkla bir sonraki Mart fuarı, İstanbul fuarını bekliyor olacağız.